Herkese merhaba, ben Emir. Bugün sizinle Lost Ark'ta uzun zamandır beklediğiniz Sorcerer rehberiyle karşınızdayım. Bugün sizlere Sorcerer'ın dizilmesi gereken statlardır, skill build'idir vesaire anlatmaya çalışacağım ve ardından da videoyu bitireceğim. Şimdi isterseniz başta Engraving ile başlamak gerekirse karakterimizin iki tane class engraving'i bulunuyor bildiğiniz üzere. Bunlardan ilki Igniter, diğeri ise Reflux. En çok gelen sorulardan bir tanesi zaten hangisini oynamalıyım sorusu. Burada benim tercihim şu. Eğer ki siz burst atmayı seviyorsanız, yani yüksek hasarlar görmek ve tüm skilllerinizi bir anda boşaltmak istiyorsanız Igniter kullanabilirsiniz. Eğer ki daha mobil ve daha stabil damage istiyorsanız da Reflux'tan ilerleyebilirsiniz. Şahsen ben burst hasarını çok sevdiğim için ve metada da şu anda Igniter olduğu için Igniter'ı kullanıyorum ve Igniter'ı da tavsiye ediyorum. Şimdi Igniter ve Reflux'ın arasındaki diğer bir farkı söylemek gerekirse de Igniter dediğim gibi biraz daha burst'e dayalı bir engraving. Igniter'da Z skill'inizi kullanabiliyorsunuz. Fakat Reflux kullanırsanız sizin Z skill'iniz kapanıyor. Sadece X'i kullanabiliyorsunuz. Şimdi ben buradan bunları resetleyeyim ve X ve Z'mi anlatayım. Bizim X'imiz Sorcerer'da bu şekilde dash atmayı sağlıyor. Tabii ki 3 tane attıktan sonra barımız bitiyor ve artık atamıyoruz. Peki bu barı tekrar nasıl dolduruyoruz? Biz skill'lerle hasar vurduktan sonra bakın aşağıda barımız yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Bir de bizim Z skill'imiz var. Siz Z'ye bastıktan sonra belirli buff'lar kazanıyorsunuz. Mesela atıyorum ben Z'mi attım. Bakın aşağıda bir tane buff kazandım. %10 skill damage'ım arttı. Fakat şöyle bir şey var. Siz bunu eğer ki full dolu bir şekilde atarsanız daha farklı bir buff'a dönüşüyor. Ve daha güçlü bir şekilde size güç kazandırıyor. Bunun yanı sıra Igniter oynuyorsanız Igniter buff'ınızı da bu şekilde açabiliyorsunuz. Yani atıyorum ben şimdi şuradan hızlı bir şekilde doldurayım barımı azıcık. Barımı %30'a çıkardıktan sonra ben skill'imi kullanabiliyorum. Z'mi attım. Fakat Igniter çalışmadı şu an. Igniter niye çalışmadı? Çünkü barım full değil. Yani benim bu aşağıdaki barı fulllemem gerekiyor ki Igniter'ı da bu şekilde çalıştırabileyim. Yaratığımın yanında Z bastım ve damage yedi. Ayrıca Igniter'ım çalıştı ve daha yüksek buff kazandım. Şu an ben çok yüksek hasarlar çıkartabilirim. Mesela şöyle attığımız bir şekilde meteorumu. Bakın görmüş olduğunuz üzere güzel bir hasar çıktı. Tabi daha diğer skill'ler vesaire de var. Bunları da birleştirince çok yüksek hasarda burst hasarı görebiliyorsunuz. Kısaca Identity skill'imizi anlatmak gerekirse büyücünün Identity skill'i bu kadar. Şimdi bir de statlardan bahsetmek gerekirse büyücünün 3 tane statı var. Bir tanesi crit, bir tanesi spec, bir tanesi de swiftness. Bunlar ne işe yarıyor? Tabii ki de crit sizin crit şansınızı yükseltiyor. Spec sizin bu aşağıdaki barınızı doldurmanıza yardımcı oluyor. Ayrıca Awakening skillinizin daha fazla vurmasını sağlıyor ve size daha yüksek hasarlar sunuyor. Swiftness ise daha mobil olmak için. Zaten spec'i siz %100 kasacaksınız. Genellikle şöyle yaparlar. İlk stat spec, ikinci stat crit veya swiftness giderler. Swiftness giderseniz biraz daha mobil olursunuz. Skill'lerinizi biraz daha fazla hızlı atarsınız. Cooldown'larınız biraz daha düşük olur. Fakat crit'te olduğu kadar fazla vuramazsınız. Bunu dediğim gibi genellikle şöyle yapıyorlar. Reflux build'inde Spec artı Speed kasıyorlar. Igniter build'inde ise Spec artı Crit kasıyorlar ki zaten yüksek ihtimalle çoğu kişi de şu an Spec artı Crit kasıyordur. Benim tavsiyem Spec artı Crit kasma yönünde. Çünkü daha yüksek hasarlar bu şekilde görebiliyorsunuz. Skill build'ime gelecek olursak da şu an zaten ekranda yine koymuşumdur. 3 tane farklı build koyacağım. Bunlardan hangisi sizin skill point'inize daha yakınsa onu yapmanızı tavsiye ederim. Skill point'iniz yükseldikçe de benim burada gösterdiğim diğer build'lere de yönelebilirsiniz. Engravinglere gelmek gerekirse de şu an deneme arenasından göstereceğim sizlere. Igniter'ı burada üçledim. Burada Sorcerer için ne iyi olabilir? Grudge kesinlikle lazım olanlardan bir tanesi. Burada Cursed Doll kesinlikle lazım olanlardan bir tanesi. Ve hemen aşağısında Hitmaster'la All Out Attack kesinlikle olmazsa olmazlardan bir tanesi diyebilirim. Engraving'lerden kısaca şöyle bir bahsedeyim. Grudge sizin %20 daha fazla vurmanızı sağlar fakat %20 daha fazla hasar yersiniz. Cursed Doll yine aynı şekilde %16 fazla vurmanızı sağlar fakat sizin aldığınız healing etkilerini %25 kısar. Bu yüzden bu da hani hasar arttırmada güzel fakat debuff'ı olan engravinglerden bir tanesidir. Igniter zaten Class engraving'iniz olmazsa olmaz. Hitmaster da şöyle işliyor. Siz yaratığa önden veya arkadan vurduğunuzda işte atıyorum önden vurunca frontal attack diye geçiyor. Arkadan vurursanız da işte back attack diye geçiyor. Tabii benim şu an back attack'ım olmadığı için gösteremiyorum. Eğer ki siz back attack veya frontal attack kullanmıyorsanız diğer hasar türü şu an zaten yazmıyor bakın back veya frontal diye. Yani bu hasar türleriniz, hiçbir şey yazmayan hasar türleriniz %16 daha fazla vuruyor. Bu yüzden Hitmaster'da büyücüler için olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Tabii ki en ama en olmazlardan olmazsızı All Out Attack'tır. All Out Attack bizim casting skill'imizin speedini %20 arttırıyor ve damage'ımızı %20 arttırıyor. Gerçekten mükemmel bir engraving. Bu kesinlikle olması gereken engravinglerden bir tanesidir. Geldik karakterimizin skill'lerine. Şimdi bizim olmazsa olmazı skill'lerimizden bir tanesi Q skill'imiz. Q skill'imiz sayesinde biz partiye katkıda bulunabiliyoruz. Yani şöyle ki siz Q'nuzu attıktan sonra yaratıkta bir debuff belirliyor. Ve bu debuff %6 daha fazla hasar yemesini sağlıyor bütün hasarlardan. Bu da sizin partinizde gerçekten güzel bir etki sağlıyor. Tabii ki diğer klasların çok daha güzel özellikleri olabilir. Sorcerer bu konuda birazcık cimridir. Çok fazla hasar bonusu vermez fakat azıcık bile olsa azıcıktır diyerekten yetinmemiz gerekiyor. Blaze'in ikinci tripod güçlendirmesinde ise biz Blaze'i iki kere atabiliyoruz. Bir kere attık. Bu bittikten sonra tekrar bir tane daha atıp bu buff'ı, yani daha doğrusu bu debuff'ı yaratığın üstünde daha uzun süre tutabiliyoruz. Şimdi geldik Esoteric Reaction, Frost Call ve Rime Arrow'a. Bunların olayı da şu. Sizin aşağıdaki barınızı doldurmak için en önemli skill'lerden 3'ü bunlar. Bunlar gerçekten çok hızlı bir şekilde sizin aşağıdaki barınızı doldurabiliyor. Yani şöyle göstermek gerekirse bakın. Skill'lerimi bu şekilde boşalttım ve gördüğünüz üzere bakın barım bayağı hızlı bir şekilde artmış oldu. Tabi daha diğer skill'leriniz vesaire de var ama bunlar biraz daha yavaş dolduruyor. Bu yüzden bu üç skill gerçekten nimet gibi bir şey. Bunları kesinlikle dizmeyi unutmayın. Şimdi bir de burst hasarlara geçmeden önce karakterin counter spell'inden bahsetmek istiyorum ben. Counter spell'i de şu.
Yaratık mavi olduktan sonra counter yemeye uygun hale geliyor. Yani bir şu an ekranda koyarım büyük ihtimalle. Bu şekilde mavi parladıktan sonra yaratık siz counter atarsanız eğer ki yaratık birkaç saniye sersemlemiş oluyor. Bizim Sorcerer class'ının counter spell'i de bu görmüş olduğunuz spell oluyor. Bunu isterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz kullanmayabilirsiniz. Fark etmez. Eğer ki siz counter spell kullanmak istemiyorum diyorsanız da burada Inferno'yu kullanabilirsiniz. 7 seviye çıkartarak bu buff'ını ve bir de bu buff'ını açabilirsiniz. Şimdi geldik bir de karakterimizin burst hasar çıkartan skill'lerine. Bunlar gerçekten çok ama çok önemli. Igniter'ı Igniter yapan gerçekten skill'ler bunlar diyebilirim. Bunlar ne? Explosion, Doomsday ve Punishing Strike olarak geçiyor. Yaratığımızın yanına geldik. Burada Z'ye bastım. Igniter'ımı açtım. Hızlı bir şekilde Doomsday, Blaze, Punishing Strike ve bir de Explosion attım. Bakın görmüş olduğunuz üzere 20 milyon bir hasar çıktı. Tabii ki bu hasar şu an aldanmayın çünkü gemler yok. Onun dışında buradan işte stat vermişim, engraving vermişim. O yüzden dediğim gibi çok fazla takılmayın buraya ama kısaca olay bu yani, bundan ibaret. Bunun dışında bazı animasyon iptalleri var. Yani şöyle göstereyim. Atıyorum ben Punishing Strike attıktan sonra böyle bir saniyelik durma yaşıyorum. Bunu yaşamamak için ne yapıyorum ben? Punishing Strike atarken R'ye bastım. Yani Rime Arrow'a. Ardından bunu attıktan hemen sonra Rime Arrow'a attım. Şöyle daha hızlı bir şekilde göstermem gerekirse. Bakın bu daha atılırken bunu seçtim. Hemen taktiği atarak bir animasyon iptali yaptım. Bunun haricinde yine aynı şekilde Doomsday bakın. Bunu yaptıktan sonra da bir saniyelik olduğum yerde durdum. Kımıldayamadım. Ben bunu eğer ki gidip Doomsday atarken ardından hemen Rime Arrow atarsam bu şekilde animasyon iptali yapmış olurum. Ve daha hızlı bir şekilde skill atmış olurum. Aynı şekilde Explosion için de geçerli bu. Mesela Explosion'ı attım. Bakın geriye doğru bir ittirme yaşadım. Bunlar genellikle nerede sıkıntı oluyor? Mesela atıyorum siz Doomsday'i atarken yarısına kadar keslediniz, tamam mı? Tam bunu keslerken Raid'de arkada şurada bir yerde bir yememeniz gereken bir skill çıktı. Bunu bozmazsanız böyle hop arkaya gideceksiniz. Bu skill'i yiyeceksiniz. Bu yüzden ne yapıyorsunuz? Bunu atarken hazırda tutuyorsunuz. Attığınız gibi hızlı bir şekilde Rime Arrow'u çekiyorsunuz. Ve çok fazla knockback yememiş oluyorsunuz bu sayede. Şimdi bir de rünlerimiz bulunuyor. Rünleri de skill'lere takarak çok daha güçlü olabiliyorsunuz. Ekrana şu anda koyarım. Hangi skill'e hangi rün takmanız gerektiğini buradaki şablondan görebilirsiniz. Rünlere ek olarak tabii ki gemler de çok önemli olduğu için yine bir de gemler koyarım şu anda ekrana. Gemleri de bu şekilde dizebilirsiniz. Atak ve cooldown olmak üzere. Ve son olarak da zaten kart setini büyük ihtimalle biliyorsunuzdur ama şöyle göstermem gerekirse buradaki Lost Wind Cliff setini kullanabilirsiniz. Oyunun en iyi kart setidir bu. Ve 12 Piece Awakening yaptıktan sonra çok güzel crit rate de buradan kazanabilirsiniz.
Son olarak bir de Awaken seçimimiz var. Ben 2 yerine 1'i kullanıyorum. Zaten genellikle herkes 1'i kullanıyordur. Awaken skill'imiz gerçekten çok iyi Identity skill'i doldurma potansiyeline sahip. Yani mesela Awakening attıktan sonra çok yüksek bir miktarda Identity skill barı elde edebiliyorum bu şekilde. Ardından yine zaten diğer skill'lerimi de bu şekilde atarak çok hızlı bir şekilde Identity skill'imi bu şekilde doldurabiliyorum. Evet, büyücü rehberimiz de bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hala da aklınıza sorular takıldıysa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz veya Discord adresinde katılarak bize sorabilirsiniz. Video beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.